Amerika'da hemşirelik sürecini benim gibi öğrenci vizesiyle beklemek isteyenler varsa gelin beraber okulda bir gün nasıl geçiyor ona bakalım. Yaşadığım yerde uygun master programı bulamadığım için ben de community college'da hemşirelik ön koşul dersleri almaya başladım. Hem mesleki İngilizce açısından hem de unuttuğum teorik bilgileri hatırlamama yardımcı oluyor. Bu derslere ek olarak Amerika'nın artık ikinci dili sayılabilecek olan İspanyolcayı da öğrenmeye başladım. Amerika'da herhangi bir hemşirelik programına başvurmadan önce tamamlamanız gereken dersler var. Bunlar anatomi, fizyoloji, kimya, iletişim, kompozisyon ve beslenme dersleri. Bu ön koşul derslerini tamamladıktan sonra bir hemşirelik programına başvurabiliyorsunuz. Çoğu öğrenci community college'lar daha uygun diye ön koşulları başka yerde tamamlayıp sonra istedikleri üniversitelere transfer oluyorlar. Şu anki okulun başvuruda istedikleri aktif CNA sertifikası, Basic Life Support sertifikası, dijital başvuru ve HESI A2 denilen bir sınavı geçmeniz gerekiyor. Bu sınav 5 bölümden oluşuyor. Anatomi, fizyoloji, reading, gramer ve matematik. Benim en çok hoşuma giden durum ders programını kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Size dayatılmış sadece tek bir seçenek yok. Bunlar benim şimdiye kadar gözlemlediklerim. Eklemek istedikleriniz ya da sormak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım.